Doğum başlıyor. İneğin doğumu. O yüzden hazırlanma vakti. Sıkıca giyinelim. Dışarı buz gibi. Yeleği de giyelim. Şapkayı giyelim. Ve eldivenlerim nerede? Eldivenlerim burada. Güzel bir doğum. Güzel bir video. Herkese de hoş geldin diyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Ve videoya başlıyoruz. Aşağıda beğeni yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. İnek doğumu. Arkadaşlar inek kuzulamaya başlamış. İnek e, kuzuluyor. Az önce babam geldi baktı. E, dananın ayakları, yani buzağının ayakları çıkmaya başlamış. Şimdi gideceğim. Şöyle kapıdan da göstereceğim. İnek yatsın, yatarak kuzulasın. Hatta e, bu inek geçen sene kuzulama videosu falan ben <laughs> çekip atmıştım YouTube'a, YouTube kanalıma. E, onu da izlerseniz e, iyi olur. Yani izleyebilirsiniz yani. E, bu şekilde inek kuzuluyor. Vallahi var ya, çok geciktiler, çok geciktiler arkadaşlar. Yani inekler, yani sadece bizim inekler değil, köyde herkesin ineği bayağı bir gecikti. Geçen sene ben Instagram'a e, hikaye olarak attıydım. on sekiz Ocak'ta falan inekler kuzlamaya başladı. Ve bu sene daha çok geciktiler. Şu anda da hani kuzlamaya başlayacaklar artık. Bugün ayın kaçı? on altısı herhalde. on altı Şubat'ta şey yapmaya başladılar. Kuzlamaya başlayacaklar artık. Vallahi bilmiyorum şimdi. E, inek doğum yapmaya başlamış ve e, nasıl söyleyeyim, onun böyle yatıp doğumunu beklemek zorundayız. Yani biraz kendisinin kuzlamasına bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu videoda e, bu şekilde ineğimizin kuzulayışını hem görmüş olacağız hem de güzel bir vlog şeklinde sizler de izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Şimdilik bekleyeceğim. Kapıdan bakacağım. O zaman e, bu şekilde beklemeye devam. Arkadaşlar şu anda geldim. Beni görmemesini istiyorum. Şu anda bu tarafa doğru bakıyor. Ama dananın ayakları görükmüyor ki. Neyse. İyice kuzlamaya başlasın. Ben kapının yanından uzaklaşayım. Ondan sonra da yatsın, kuzlamaya başlasın. Bir on dakika beklemem gerekiyor.
Arkadaşlar, e, inek kuzulamaya başlamış. Şu anda dananın ayakları çıkmış. E, ineğin yatmasını bekleyeceğiz. Yani bir on dakika kadar falan beklememiz gerekiyor. Ki yani ürküp de ayakta kuzulamasın. Yer, yani böyle yatar şekilde kuzulaması gerekiyor. Öyle olursa daha kolay kuzular ve daha iyi olur. Vallahi şu anda bekleyeceğiz. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Bu şekilde.
I'm one hundred and I'm getting it. Como Lama, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Arkadaşlar kuzulatabildik. Oh, biraz zor oldu ama kuzulattık. Üstüm başım kalmadı hep var ya. Danayı böyle işte kuzulatırken üstüm başım hep su içinde kaldı. Şimdi biraz yalasın. Ondan sonra ineği sağacağım. Sonra da danayı emdireceğim. Arkadaşlar danaya sütü içirttim. Az kaldı. Sen dünyaya mı güldün? Sen dünyaya mı güldün? Anası yalamıyor ya. Ama ayağa kalkmaya çalışıyor. Dur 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 dur. Dur dur dur. Ananın yanına git. Anan yalasın seni. Üstüm başım mahvoldu. Neyse. Olacak olacak. Arkadaşlar e, danayı emdirdim. Son kez ineğe bir daha baktım. Acaba ikinci bir danası var mı diye. Yok. E, dana emdirildi. Şimdi ineğin yalamasını bekleyeceğim. Yani yalayacak ki dana da kuruyacak. Ve şu anda saat sekiz. Ve ineğin danasını yalaması falan kurutması yarım saat kadar falan sürer. Başında bekleyeceğim. O arada da hem bakacağım. Biraz telefon falan karıştırırız. Daha iyi olur. Vallahi bu şekilde ineğimizi çok şükür kuzlatabildik. Maşallah diyebilirsiniz.
Şimdi ineği bekleyeceğiz. İnek de biraz nazlanıyor. Yalamakta falan. Şşt. Hadi yala da biraz. Ondan sonra sana ben bir su vereyim. İnek yanmış da şimdi kuzladı ya. Doğum yaptı ya. O yüzden. Hatta şimdi de versem olur. Yala dananı, yala bir yala. Şöyle. İnek doğum yaptı ya, o yüzden su vermek gerekiyor arkadaşlar. Sen için yandı yandı. Dana da kalkmaya çalışıyor. Dana. Da kalkamam dana. Bir dur bir dur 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 dur. Daha yeni doğdun, nereye kalkmaya çalışıyorsun? İçi yanmış. İkindim verdim akşam üzeri işte. Ama şey yapmadı. İçiren mi? Hadi dananı yala da. Kurut bir an önce. Heh. Kurut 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 kurut. Hadi hadi. Arkadaşlar, inek fazla yalamadı ama dana kurudu. Ee, şimdi danayı bağlayacağım. Ondan sonra da işimiz bitecek. Aa, babam buraya takmıştı. Danacık, gel seni şöyle bir çevireyim. Ayağa kalkmaya çalışıyorsun da. Anam sen yalamıyorsun bile. Dur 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 dur. Şşt. Dur, ayağa kalkmaya çalışıyor ya. Şşt. Lan bu şey nerede ya delikleri? Yok, deliklerini bulamadım. Hah. Çok mu bol oldu? Çıkar mı kafandan? Çıkmaz bence. Sen niye yalaman ki acaba? Uy uy. Yala da yala yala. Ha. Yala dananı. Yala.
Arkadaşlar işimiz bitti yani, bu kadar. İnek şu an biraz da gazlı gaz çıkarıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. İşimiz bitti. Bayağıdır bekliyorum. Neyse. Olacak. Nasıl bakıyor? Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Biraz doğumlu bir video oldu. Yani köy yerinde böyle işte üstümüz başımız komple böyle ıslandı ama yapacak bir şey yok. Çünkü köydeyiz. Bir de şunu söyleyeyim, bundan sonra da hani ineklere bakıyoruz ya, ben sırf hani ineklere baktığım işte videolar falan atmıyorum ya. Hani ineklere bakarken video çekeceğim bundan sonra. Hani hep kanalımıza bahçe videosu, bahçe videosu, artık insanlar bence sıkılmıştır. Artık bir değişikliğe ihtiyacı vardır kanalımızın ve insanların da. Bu yüzden e, arada da olsa ineklere bakarken videolar çekeceğim, vloglar şeklinde. Mesela ineklere bakıyoruz bugün, ineklere şöyle yem döktük, böyle yaptık. Yani kuzlama videoları falan, işte inek doğum videoları falan hepsini yapacağız. Neyse, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Valla bir yandan işte doğum yapmaya çalışırken bir yandan işte sizler izleyin diye video çekmeye çalışıyorum. Yani sonuçta e, insanlara bir şey izletebilmek amacımız. Bu yüzden umarım beğenirsiniz, abone olursunuz kanala ve burada da videoyu bitirmek istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın diyorum.